Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
bugün oteldeyiz ve aslıyaren, Arda ve İnci ile birlikte havuz vlog çekeceğiz size. Hazır mısınız? Bir kombinlerinizi görebilir miyim şöyle arkadaşlar?
Bir saniye, bir saniye, bir çıkın.
Bir dakika, bir şov yapın bize. Bir showcase yapın. Önce tabii bunun için like'lar da gelmeli arkadaşlar. Geliyoruz. Evet, şimdi havuz mankenlerimiz geliyor.
Sıradaki İnci. Evet arkadaşlar, içimde mayom var.
<laughs>
Üstümde işte.
Yarışmacı arkadaşlar başarılar dilerim.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım başından sıradaki Arda.
<laughs>
Arda Güler, Ardik Arda.
Evet arkadaşlar, yakışıklı Arda'mız geldi. Yarışmacılara başarılar dilerim. Bence yarışmacıların hiç şansı yok sen varken. Hadi geç bakalım, çok yakışıklısın. Evet.
Sıradaki Yareni.
Yarın Niko. <laughs>
Selam.
Tamam, var mı? Yürü. Eyvah, kaçın. Kaçın. Otelden atacaklar bizi, kaçın. Şş, kaçın kaçın. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar yandık yandık. Yemin ederim.
Ya bak hepsi yapıyor.
Otelden atılacağız. Şu an atılacağımızın imzasını attık yani.
Şu geldi.
Çabuk hemen. Hemen hızlı bir şekilde.
Hello.
Şş, bak. Açtılar kapıyı. Kapıyı açtılar. Neredesin? Bak hep senin yüzünden aslıyaren.
Gel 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 gel.
Neyse arkadaşlar koşun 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 koşun. Havuzu. Ay düştü Aslı Yaren düştü.
Nereye gideceğiz? Ben biliyorum, ben havuzun nereye.
Ama nereye
Sen nereden biliyorsun ya?
Hayır.
Daha önce burada havuza mı gittin Aslı Yaren?
Evet yazıyor.
Aslı Yaren'in saçlarına bakın arkadaşlar.
Anne biz Ela ile baktık nerelerde havuz sauna nerede, havuz nerede diye.
Ya. Arkadaşlar buranın havuzu çok büyük. Bir de sauna Türk hamamı falan var.
Bakın şurada bakın. Ve bakın burada zaten B1 yazıyor.
Ay şöyle sauna Türk hamamı falan var.
Ve B1 yazıyor.
İnanılmaz da inanılmaz da güzel.
Ben hamama gireceğim.
Ben şimdi siz önce havuza hazırlanırken ben arkadaşların hepsine her yeri gezdireceğim, tamam mı? Hadi bakalım.
Oo, çok sıcak burası.
Evet. Oo, aşırı sıcak.
Ters yer. Burada.
Ters yere.
O.
Burası masaj yerleri. Gelin bakalım. Ay çok güzel kokuyor. Bayıldım şu an. Arkadaşlar çok güzel. Ay evet. Evet şimdi buradan böyle gidiyoruz. Ay çok heyecan verici, çok güzel.
Buradan.
Ha, burası giyinme odaları, gel.
Hayır burası bay bay.
Bir dakika, bay burası.
Soyunma odasının içinden geçiyor.
Burası çıkış. Ha, buradan çıkıyoruz. Aynen. Geçin. Geçin bakalım.
Ama kimse yok.
Of çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok güzel.
Hayır duş almadık. Duş almak zorundayım.
Arkadaşlar.
Sıcak oluyor.
Ay çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz güzel ve inanılmaz sıcak. Burası da kış bölümü. Burada da girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çok güzel. Yani bildiğiniz harika. Şimdi aslıyaren ve arkadaşları cumburlop atlayacak bence buraya. <laughs> Kızlar tamam hadi girebilirsiniz. Bornozlarınızı çıkartın. Çıkartın bornozları çocuklar.
Yani
Hadi atlayın.
bir dakika.
Aslı Yaren'i itmeye ne dersin?
Ayıp ayıp. Ayıp.
<laughs> Seni de iteyim mi?
Yani. Hayır. Hayır, ben kendim atacağım.
Hadi.
Yapma lütfen.
<laughs> Tamam tamam. Nasıl? Güzel mi?
Evet. Anne dondur.
<laughs> Şu an bildiğiniz korkusunu kendi atladı. Soğuk mu lan? Soğuk mu?
Sen beni öyle attığın için soğuk.
Arda? Seni de sokalım mı?
Sen ya.
He?
Sen bekle bekle sen. Dikkat et.
Ya!
Yani.
Çocuklar! <laughs> Ben geldim.
Bu arada atlamayın. Arda sakın atlama, atlamayın.
Hadi gelin dışarıya yüzelim hadi. Dışarıda yüzelim. Arkadaşlar bu arada bugün kar yağdı. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bildiğiniz şu an yağmur yağıyor. Aslıyaren!
Hayır geliyor.
Hadi gelin. <laughs> Bakar mısınız? Şu an burada yağmur yağıyor. Çok güzel. Aa, burada ne var? Şurada da bir şey var.
İnce, İnce.
Aslı Yaren.
Burada ne olduğunu hiç şimdi anlayamadım.
Ay, ne var orada?
Şimdi bakacağım. Bilmiyorum.
Hadi bak bakayım orada ne varmış.
Bakalım.
Belki küçük bir mini bir jacuzzi falan olabilir arkadaşlar burada. Geç bakalım. Burası mükemmel. Neymiş?
Bomboş bir şey. Boş çocuk havuzu.
Boş mu?
Evet.
Ha, hadi gelin hadi.
Boş çocuk havuzu.
Çok güzel. Yaren.
Arkadaşlar bakın şimdi atlayacağım.
Hadi atla bakalım. Atla, çekeceğim ben seni. 2, 3. <laughs> Çok güzel ya. Çok sıcak.
Yaren de nefes tutmuyor.
Hadi şimdi bana doğru yüzme yarışı yapın.
Hayır.
Hadi. 1, 2 ve 3 başla. Ama İnci sen baştan başladın. Oradan tutun. Nasıl? <laughs> Bakayım senin altına gir bakayım. <laughs> Neredesin? Yaren buradaymış. <laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Yaren nefes tutma yarışı yapalım.
Evet, çok güzel.
Sen nefes tut. Gel ben.
Hadi nefes tutma challenge yapın. Nefesine kuvvet challenge oldu bu şimdi. 1, 2 ve 3. Dalın.
Baba haksızlık yapacaktı.
Hayır, haksızlık yok. Ben şimdi görüyorum.
Haksızlık yapacaktı.
1, 2 ve 3.
<laughs>
Dalın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, Yaren çıktı. İnciş kazandı. Aferin kız sana. <laughs> Helal sana Yusuf. Bir daha yapalım mı hadi?
Tamam.
Hadi.
Benim taktiğim var yani göstermeyeceğim.
Tamam, göster bence. 1, 2, 3. Hadi 1. 1, 2 ve 3. Girin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10, 11, 12, 13, 14.
Dur ama yani Ben de çıktım.
Mızıkçılık mı yaptın?
Tutuna. Bana böyle yaptı.
Ne yaptı? İnanmıyorum. Mızıkçılık mı yaptın Aslı Yaren?
<laughs> Yo alttan böyle yaptım. Bacağına yaptım.
<laughs> Hadi şimdi karşıya kadar yüzme.
Bir şey yapmadım.
Bir, dur bir dakika bekle. İnci de tutunsun. Tutun İnci. Tutun.
Anne.
Tutun. 1, 2, 3 karşıya kadar yüzme yarışı. Hadi bakalım. <laughs> Kim yendi? Bakmam lazım. İnci yendi.
Oha!
Gerçekten. Tamam, bir tekrar 1, 2, 3 başlayın.
Ne söyleyeyim?
Ama önce başlasın.
Oo ben burada uçurdum bile.
<laughs> Aslıyaren bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Havuzun altından hiç böyle hiç çıkmadan gelebilir misiniz?
Ben geldim.
Gelebilir misin? Hadi.
Ben
Şimdi Arda gelecekmiş arkadaşlar. Atla Arda, çekeceğim. 1, 2, 3. Uhu. Bakayım. Oo kral. Arkadaşlar gel. Hadi aslıyaren sen de. 1, 2 ve nereden atlayacaksın?
Yaren nereye gidiyorsun?
<laughs> 1, 2, 3 atla.
Oo aynı anda atladılar.
Hadi bakalım kim önce gelecek? Bakayım Arda geldi.
Oo Arda, oo Arda geldi.
Uhu, çok iyiydi. Aferin size.
Arda burada.
İkinize de aferin. Uhu, çok iyi değil mi abi? <laughs> Arkadaşlar kışın ortasında havuza girdik. Ama yani otel bir harika.
Evet.
Çok güzel.
Buz altında ama.
Şimdi havuzun altında video çekeceğiz hadi. Hazır mısın? 3, 2 ve 1 gir. <laughs> Aslı Yaren. Arkadaşlar birlikte daldık. Hadi gel. Neredesin Yaren? Gel hadi yüzerek gel. 1, 2 ve 3 gel.
Telefonu
Çok iyi ya.
suya mı soktun?
Evet.
Neden?
Benim telefonum suya giriyor ki. Aa, ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Arkadaşlar.
Kaldırma kuvveti.
Şu an kızlar aşırı eğleniyorlar. Eğleniyor musunuz? Dur şu tarafa çıkacağım, gelin. Gelin. Burası dışarısı şu an. Gel. Gelin böyle. Hadi hadi. Challenge yapalım mı tekrar?
Ne çalışıyor?
Nefes tutma challenge. Nefesine kuvvet. Hadi. 3, 2 ve 1. 1, 2, 3 dalın. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aa, Yaren Yaren kazandın.
Çünkü burnum tıkandı benim.
Aa, kazandın Aslı Yaren.
Yeah.
Bir kere kazandım desene. <laughs> Çok iyi. Evet, şurada böyle salıncaklar var. İsterseniz böyle salıncak keyfi falan yapabiliyorsunuz. Şurayı da merak ettim ben şu an. Şu an burayı çok merak ediyorum. Burada böyle küçük bir havuz varmış. Aslında burası çocuk havuzu değil, jacuzzi arkadaşlar ama burayı kapatmışlar şu an. Bakın buhar odasından.
Ay.
Oo, bu ne?
Ay. Oo.
Bu ne?
Ben buna giremem.
O bir dakika, bir dakika arkadaşlar, buhar odasına girdiğimiz an şuraya bak, of çok karanlık oldu şu an.
Ben buna giremem. Giremem. Çıkartın işte.
Ay. Arkadaşlar şuraya bakın, o kadar sıcak ki. Şuraya bak. Ay, ay. Çok sıcak. Aslıyarence şuraya yatsanıza. <laughs> Şuraya yatsanıza.
Sıcak.
Ne oldu?
Çok sıcak.
Aslıyarence? Ne oldu aşkım?
Yüzüm yanıyor, gözümden yaş akıyor.
Çok sıcak değil mi?
Anne çok sıcak. Ay kıpkırmızı olmuş. Valla.
Bir de şöyle böyle buhar at.
Valla.
<laughs> Aşırı sıcak.
Anne bir de tam dibindeyiz, bizi buraya koydunuz. Domatesi
Domates gibi oldu. Bence burada çok fazla duramazsınız siz.
Ah. Durarız. Durarız.
Duramazsınız gibi geliyor bana.
İçeride kimse yok.
<laughs> Arkadaşlar pes ettik, çıktık şu an. <laughs> Aşırı sıcaktı. Hadi gidiyoruz şimdi artık.
Nasıl pes etmeyecek?
Evet arkadaşlar, memnun kaldınız mı?
Evet.
Çok yoruldunuz ama değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, inanılmaz güzeldi. Çok konforluydu. Ardacığım çok eğlendik. İyi ki varsın ya. Size çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.